Dün de söylemiştik. Efendim özellikle Cumhurbaşkanımız ya da Devlet Su İşleri de bu noktada açıklamalarda bulunmuşlardı. Bugünlerde vatandaşlarımızın su tüketimine çok çok dikkat etmesi gerektiğini söylemişlerdi. Çünkü pandemi dönemindeyiz. Evet, daha e, hijyenik olmamız gerekiyor. Bunun için de bol bol su kullanmamız gerekiyor. Burası çok doğru. Aynı zamanda sevgili izleyiciler, ülkemizde maalesef son yıllarda görünmeyen bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Çünkü kar yağışı çok az, mevsimler artık zamanını şaşırdı. Ee, kış gelmesini beklerken maalesef yine güneşle baş başayız. Bu da barajlarda e, kuraklığa sebep oluyor. Şimdi Altınkaya Barajı sevgili izleyiciler, Türkiye'deki üçüncü büyük baraj. Yani Türkiye'deki en büyük barajlardan bir tanesi. İşte kuraklığın sinyalini veren görüntülerden bir tanesi de oradan geldi. Çünkü barajda su seviyesi o kadar düştü ki baraj üzerinde bulunan kayıklar bile karaya oturdu.
Samsun'un Bafra ve Vezirköprü ilçeleri ile Sinop'un Durağan ilçesi sınırlarını kapsayan Altınkaya Barajı, Devlet Su İşleri verilerine göre on beş milyon dokuz yüz yirmi bin metreküp gövde hacmi ile Türkiye'nin üçüncü büyük barajı olma özelliğini taşıyor. Maksimum yüz doksan kotlu Altınkaya Barajı'nın iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde yüz yetmiş üç virgül kırk altı metre olan kotu, iki Aralık iki bin yirmi tarihinde yüz altmış dört virgül doksan beş metreye düştü. Azami hacmi beş milyon yedi yüz altmış üç bin metreküp olan barajdaki su miktarı da üç milyon iki yüz altmış dört bin metreküpe geriledi. Kızılırmak Nehri üzerinde bulunan Altınkaya Barajı havzasında yağışların azalması dolayısıyla sular kilometrelerce çekildi, kayıklar karada kaldı.
Havanın e, yağış olmaması, uzun süredir havanın yağmaması, e, işte barajın suyunun e, düşmesine neden oldu. Buna köylüler e, şeyini, ekinini, ekinini ekemedi. Yağış, yağış olmadığından, halen de araziler kuru. E, bundan bir on on beş yirmi sene önce daha böyle bir su düşmüştü. E, yine on on beş sene sonra tekrar aynı su bir daha düştü. Yani havanın yağış olmadığından, kurak gittiğinden işte barajın suyu düşmektedir. Tekneler şimdi e, tabii e, akşamdan su normalde su yüksek olduğu için tekneleri bağlıyorlar aynı yerine. Fakat sabah geldiğinde su biraz düşmüş oluyor. Teknede e, ister istemez şey de kalıyor. E, karada kalıyor yani.
Karada
Yani şimdi kayıkçılardan da aldığımız haber öyle.